t t t t t Söyleyeyim. La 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 la. Tık tık. Kim o? Sen mi geldin yavrum? Her yani babaanne bu kekleri sana annem gönderdi. Hoş geldin. Allah kabul etsin. Tabağı şuraya bırakabilirsin. Çocuğum biraz elma lazım bana. Elma toplar mısın? Elma mı lazım? Tamam ben gidip toplayayım. La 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 la. Merhabalar. Ben Kurt Adam. Amacım dünyadaki tüm babaanneleri dolaba sıkıştırmak. Gelin gelin. Bu dolabın içinde babaanneleri sıkıştıracağım. Şimdi beni izleyin. Kapı çaldı. Elmaları getirdi galiba. Çıkart. Ben geldim. Yemin. Ah, siz de kimsiniz? Aa, ne yapıyorsunuz bana? Ah. Acilen makyaj yapmam lazım. Tek tek. Acaba kimler geldi? Hah, yemeklerimi yemiş ama. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin kızım. Makyaj yaptım. Makyaj mı yaptın? Ah kızım ben buradayım. Babaanne hemen buradan kaçmamız gerekiyor. Hadi gidelim. <gülüyor> <gülüyor> Tanımadığınız insanlarla konuşmayın. Her insana inanmayın. Özgürlük içinde, özgürlük kafanda, özgürlük özgürlük sen neredeyse orada.